Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Her zaman olduğu gibi yine sizler için Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni kamera arkası görüntüleri paylaşıyoruz. Bugün sevilen oyuncumuz Hande Erçel'i sette fanları ziyaret etti ve birbirinden güzel görüntüler ortaya çıktı. İşte bu görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Fanlarını kırmayan Erçel onlarla birçok fotoğraf çektirdi ve bu görüntüleri fanları da paylaştı. Ben de sizlerin görmek isteyeceğini düşünerek bu görüntüleri kanalımda yayınlıyorum. Tabii ki biraz sonra sizler için Kerem Bürsin'in de setten gelen yepyeni karelerini paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.